Bugün sizlerle yeni bir PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yani birazdan işte bir yaklaşık 24 dakika sonra falan PUBG 13. sezona geçecek. Umarım sesim şu anda güzel geliyordur. Benim tabii ki de liyakatim düşük olduğu için ben de dedim ki şu yeni gelen şu hortum var ya. Şu. Dedim şuna niye gitmeyeyim. Hatta zaten bir el attım. 4 kişi öldürdüm ama açmadım bilerek. Evet. Bu sefer yine oraya gideceğim. Gidebilirsem. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Galiba ilk ben bu videoyu çeken olacağım. Yani 13 sezona geçtiğinde bu videoyu çekmiş olacağım. Evet, aşağı geçtiğimde videoyu devam edeceğim. Evet, şu anda arkadaşlar La Bandita gibi bir yer. Çok fazla ben çöl haritasında yani Miramar'da oynamıyorum. Buraya iki tane adamın indiğini mi gördüm? Daha da ben. Sanki öyle bir şeyler gördüm gibi. Ama emin değilim. Bana silah ver. Kısa çiftliği alalım ya. Yanımızda bulunsun. Silah yok çünkü. Zaten buraya iki tane adam indi gibi mi geldi? Ne oldu? Bana öyle geldi herhalde. SKS severim. Arkadaşlar siz de eğer ki PUBG oynuyorsanız aşağıya ID'nizi bakın. Nickname'iniz değil. ID'nizi bırakmayı unutmayın. Abi ses geliyor gibi ama kendi ayak sesim oluyor. Hortuma gitmeye çalışacağım. San Martin'in oralarda. Ve bu hortum gittikçe şey oluyor. İlerlemeye başlıyor. O yüzden şöyle hızlıca gideyim. Köfteci minibüsü de bizi bekliyordu. Şu artık çifteyi bir atalım. Koş koş koş. Oho. Bas gaza bas gaza. Drop drop. Şöyle bir işaretleyelim. 1600 metre. 1 kilometre 600 metre gibi bir şey oluyor. Şununla gidelim.
Arkadaşlar ben şey çekmedim şu Altın Mirado videosunu. Yani şeyde Hacı Ente'de diye biliyorum. Şey var. Oo. Sıkıldı buradan. Baksam mı bakmasam mı acaba diye bir tereddüt ettim. Hop. Buradan da ateş edildi. Bakmayacağım. Arada kalma şansım var. Yani niye dalmıyorum falan demeyin arkadaşlar. Çünkü ben zaten bu şey o 25 dakika falan var yeni sezon gelmesine. Onun için oynuyorum yani. Yani şu anda bu oyun benim için pek önemli değil. Ayrıca niye tekli girdim? Benim liyakatım düşük. O yüzden. Ve arkadaşlar buradan herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Evet. Ortam şu anda gözükmüyor mu? Yok lan güneşmiş. Buradan. Aa, adam mıydı? Yok lan direktmiş. Evet. Aha, bir adamcık. Ama lan. Ne oldu lan? Bir araç. Abi buradaki adam kaçtı bak. Senin yüzünden minibüs. Oha. Çok sekiyor çok. Şuna holaya takacağım. Şu aşağıdaki minibüsçüye değil de şu öbürküne dalacağım. Ha. Çıkmış. Abi bu ne ya? Daha botu vuramıyorum lan diyebilirsiniz. Umurumda bile değil. Arkadan ateş etme sesleri. Evet bakın. Şöyle burası nasıl diyeyim böyle şey olarak gözüküyor. Zaten görüyorsunuz yani. Şu adamlara bir bakalım. Hemen de ölmek istemiyorum. Evet. Bakın gördüğünüz gibi. Abi inşallah vurmazlar ya. Ah bak. Dediğim gibi işte görüyor musunuz? Oğlum. Miradocuk. Sakin bebek. Gel buraya gel sen kime? Neredeydi o? Şurada değil miydi?
Gel buraya gel. Gel buraya. Lan. Oho, birilerinde M4 var. Sıkıntı. Adam mı? Değil. Şuradaki jiple gittim ya. Şuradaki adamdan da tereddüt ediyorum. Dur ya şuraya bir çıkayım. Alayım onu. Şşt, sıkma sıkma. Bu ne? UMP mermisi, thank you. Nereden sıktı o? Tam göremedim. Ha gel. Salak lan. Harbi salak. Oğlum adam harbi salak çıktı lan. Oğlum adam beni öldüreceğim diye manyak oldu lan. Kardeşim beni öldürmek için bu kadar. Lan oha, nasıl vuramadım? Allah'ım çok kolsuzum. Şşt, o. Yavaş be birader. Arkadaşlar liyakat için oynuyordum zaten. Hemen şöyle çıkalım. Hatta bekletmeyeyim. Arkadaşlar ID'm bu. Şuradan da bana tavuk atabilirsiniz oynuyorsanız. 13K şeyim var. İsterseniz atabilirsiniz yani. Hemen şöyle şunları alalım. Hatta bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar zaten 14 dakika var. Şuradan hemen bir şöyle eğlence maçına bir girelim. Hızlı maça bir girelim. Bir oynayalım.
Aa, takımla giremiyorum. Tekli gireyim. Sıkıntı yok. Lanet olsun. Evet. Hop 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 hop. Nereye insem? Şuraya gideceğim. Herkesten uzak. Şöyle sakin sakin bir loot yapalım. Arkadaşlar ben bu sezon as olabildim. Yani normal as. Ama ileriki sezon, yani bu yeni gelecek 13. sezonda Fatih olmayı düşünüyorum. Arkadaşlar belki şey böyle nasıl diyeyim, böyle insanları trolleyebilirim. Tabi isterseniz. Kardeşler ben daha inmedim, bir yavaş mı olsaydık? İnemedim lan. Aga be, bu evin de şeymiş. Ha, pompalı. Full pompik. Aha, aldım. Tamam ya, holoya gerek yok. Ama Thompson da var mı? Hu hu hu. Biraz daha. Thank you. Yukarıda bir şey var mıydı acaba? Ne? Aa, dur lan. İlk alan vuruyor mu? Vurmuyormuş. Yo, vuruyormuş lan. Pardon. Oo, M4 tane şöyle bir pompik. Böyle alıver. Al kardeşim. Evet. Let's go. Şimdi kimse var mı? Veya ben bu mermiyle, bu cephaneyle bakalım kaç kişiyi öldürebileceğim. Oğlum adamlar patı çata giriyor lan. Hayır, ses de gelmiyor. Deliye dönüyorum. Onun adı nefret falan işte. Bir tane şarkı var. Çok ağzıma takıldı. Kardeş. Adamı yine vuramadım bence. Arkadaşlar çaktırmayın. Bugün üzerimde bir kolsuzluk var. Oo kardeşim, AK'ye taşıyorsun. AK'ye bayılırım. Şunları atıverelim. Dikey tutamak olsun ya. Açılıyı ben pek rahat kullanamıyorum.
Dandini dandini dasta. Danalar girmiş. Arkadaşlar bu saat şu anda gördüğünüz gibi 4:49. Yani sabah. Bakayım benim buralardan birileri var mı? Evet. Kulübede biri var sandım. Şuradan yukarı çıkacağım. Ama önce şuraya bir bakalım. Evet. Al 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 kardeşim al. Sıkıntı yapma. Hepsi bizim. Oo, alanı da vallahi iyi verdi. Al al. Ulan şu kadarcık. Lan. O gördüm. Ama şu anda onları sıkmayacağım. Çünkü scope'um yok. Lanet olsun. Oho. Bak o onu öldürdü galiba. Emin değilim şu anda. Ama öldürdü diye gördüm. İnşallah öldürmemiştir de ben öldürürüm. De maalesef öldürmüş. O what? What are you doing? Öldürmüş. De bir dakika. Şimdi oraya bir tane adam gitti. Aşağı inip tamam yapmayacağım. Oğlum bu tuşlar niye böyle olmuş lan? Ha. Çakal. Kardeş. Sen bizi çok hafife almışsın demeyeceğim. Bayağı ağır almış. İkinci mi oldum? İşte ikinci mi oldum? Vallahi ikinci olmuş. Yapacak bir şey yok gençler. Arkadaşlar video fazla uzun olmasın. O yüzden ben en iyisi sezon geldiğinde tekrardan devam edeyim. O yüzden şu anlık goodbye. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz 4, 3, 2, 1. Yeni sezon. Bu sezon sona erdi. Yeni sezon. Hadi ilk. İlk mi? İlk mi? İlk mi? İlk mi? Uf. Royal Pass 13. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda bakın. Saat tam 5. Oo.
Umarım sesim güzel geliyordur. Oha. Abi güzel gibi gözüküyor ya. Oo. Abi şeye benzemiyor mu? Power Rangers. Değil mi? Bence Power Rangers'a benziyor. Şu ne abi? Ha. Yok bir dakika ne? Ya yok boşver. Evet. Şöyle günlük görevlerden ilkimizi direkt alalım. Arkadaşlar 13. sezon Royal Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Burada ne var? Ha, şurada bilet var. Evet. Abi hemen şöyle bir bakalım. Neler var. Hemen hızlıca. Şimdi bir dakika. Geç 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 geç. Önden bir spoiler. Şimdi bakın ilk arttırdınız. Bunu alıyorsunuz. Ve bunu alıyorsunuz. Evet. Bence iyi gibi. Sonra arkadaşlar UC veya şu G'den alabiliyorsunuz. Sonra şu maske alıyorsunuz. Yani nasıl göstereyim? Şunu bir çıkart. Çıkartamıyorum. Neyse. Şu maskeyi alıyorsunuz. Şöyle. Aynen. Bakın şöyle. Heh. Şu maskeyi alıyorsunuz. Yine buradan UC veya şey veriyor. Buradan motor ve sis kaplaması alıyorsunuz. Otomatik Şahin sis bombası. Yok ito. Ulan okumam gitti IQ ya. Yine buradan UC veya G alabiliyorsunuz. Buradan o avatar şeyi veriyor. Yine UC ve şey. Buradan işte grafiti veriyor. Sonra bakın şurada. Oo. Yeah. Bu dansı veriyor ama buna şey yaptırmanıza gerek yok. Motor. Sosisli motosiklet veriyor. Sonra yine buradan UC ve şey. Sonra ananas. Yeah falan. Yine UC. Şuradan şu kıyafeti veriyor. Şeyde de paraşütü veriyor. Şuradan sandık var. Bir dakika, sandıkta neler var lan? Oo. Oyuncak asker gibi bir şey oluyor. Yine buradan UC veya G alabiliyorsunuz. Şurada şu dans var. Oo.
Güçlü dalga dans. Güzel. Sonra buradan UC veya yine şey. Lan gitme. Şuradan kask. Kask güzel gibi ya. Güzel gibi gözüküyor. Buradan işte o uçma şeyleri falan. Yine UC veya şey veriyor. Buradan çerçeve veriyor. UC veya şey. Sonra burada size soruyor. Bunu mu almak istiyorsun diyor. Yoksa bunu mu diyor. Burada da bu tabancayı veriyor. Şöyle. Yine UC veya şey. Of çok gittik. Tamam. Şurada bu neymiş? Bakalım hemen. Ha. Tamam. Bunu veriyor. Yine burada UC veya G. Burada uçak kaplaması var. Böyle. Yani ben pek beğenmedim uçak kaplamasını. Burada işte şey var. Her neyse işte anladınız siz. Burada yine UC veya şey. Burada da kıyafet var. 13. sezon artık. Burada yine UC veya G veriyor. Lan gitmiyor. Burada yine maske. Ağızlık. Burada yine UC veya şey. Burada çanta veriyor. Şu çanta. Sonra şöyle devam edelim. Yine UC veya şey. Sonra vektör deseni veriyor. Şöyle. Sonra şurada şu dansı veriyor. Bu ne? Güzel. Bunu veriyor. Yine buradan UC veya G veriyor. Ve en sonunda artık kapanışı yapıp bunu veriyor. Yani böyle bence güzel. Tabii de ben almayacağım. Bunu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Yani saat kaç gibi yüklerim hiç bilmiyorum. Yani 13. sezon böyleydi. Şuradan yeni gelen bir kıyafet var galiba. Aynen. Oo, bak bu güzelmiş ha. Şunu. Of bak bu güzel. Bu güzel. Bunun gibi böyle. Kask geldi. Evet, şu kaskın ikinci seviyesi ve birinci seviyesi. Çanta. Şöyle 2. Bu da 1. Buradan da şu ananas gelmişti. Evet. Böyle arkadaşlar. Yeni Royal Pass'iniz hayırlı uğurlu olsun. Size iyi. Ben <laughs> gece olduğu için iyi geceler ve iyi sabahlar derim. İyi geceler diyeceğim ve iyi geceler. Bay bay.